Hayat bazen bir puzzle gibi değil mi? Her şey yerinde gibi görünüyor. İş, aile, arkadaşlar. Ama yine de bir şey eksik. Kalbinin bir köşesinde sessiz ama inatçı bir boşluk. Kalabalıkların içinde bile yalnız hissediyorsun. Yüzünde bir gülümseme ama içinde bir fırtına. Neden böyleyim diyorsun, neden bu düşünceler beni rahat bırakmıyor? Eğer şu an bu videoyu izliyorsan, belki de bu bir tesadüf değil. Belki de bu Rabbimizin sana uzattığı bir el, bir işaret. Kalbinin derinliklerinde hissettiğin o huzursuzluk aslında seni kendine çağıran bir davet. Bugün birlikte bir yolculuğa çıkalım. Zihnindeki karmaşayı susturup kalbinin sesini dinleyeceğimiz bir yolculuk. Hazır mısın? Zihnimiz bazen bize oyun oynar. Sabah uyandığında her şey yolunda gibi görünür ama bir anda bir düşünce belirir. Ya şöyle olursa, ya başarısız olursam, ya sevilmezsem. Bu düşünceler birikir, birikir ve sonunda içimizi bir gölge gibi kaplar. Peki bu gölgeler nereden geliyor? Gün içinde maruz kaldığımız şeyler zihnimize yerleşiyor. Bir haber, bir tartışma, umutsuz bir sohbet, hatta sosyal medyada gördüğün bir görüntü. Bunlar fark etmeden ruhumuzu yoruyor. Kur'an'da İbrahim Suresi yirmi altıda şöyle buyruluyor. Kötü bir söz, kökü yerde sabit olmayan, dalları gökte olmayan kötü bir ağaç gibidir. Kötü düşünceler de böyle. Kökleri zayıf ama onlara yer verirsek içimizde dallanıp budaklanıyor. Zihnimiz her zaman doğruyu söylemez. Bazen bir sızıyı felakete, bir yanlışı uçuruma çevirir. Ama unutma, sen bu düşüncelerden ibaret değilsin. Sen Allah'ın biz insanı en güzel şekilde yarattık, Tin Suresi dört dediği varlıksın. Kötü düşünceler sadece istemekle gitmez. Tıpkı içi hava dolu bir şişeye seslenmek gibidir. Ey hava, lütfen çıkar mısın? Ne kadar isterseniz isteyin o hava çıkmaz. Çünkü yerini dolduracak bir şey yoktur. Ama eğer o şişenin içine sudan daha yoğun bir madde, yani imanın ağırlığını koyarsanız hava kendiliğinden çıkar. Peki zihnindeki o karanlık bulutlarla nasıl baş edeceksin? Önce şunu kabul et. Kötü düşünceler sadece istemekle gitmez. Tıpkı bir şişeyi boşaltmadan dolduramayacağın gibi zihnini de boşaltmadan temizleyemezsin. Ra'd suresi yirmi sekizde Allah diyor ki, Kalpler ancak Allah'ı anmakla huzur bulur. İşte anahtar bu, Allah'ı anmak. Zihnini imanla doldur. Her kötü düşünce geldiğinde ona dur de ve yerine bir hakikati koy. Mesela ya başarısız olursam yerine Allah benimle, o bana yeter de. Enfal suresi altmış ikide ne diyor? Şüphesiz ki Allah müminlerle beraberdir. Eğer Allah senin yanındaysa hangi korku seni yenebilir? Bir düşünce geldiğinde ona şöyle seslen: ben seni kabul etmiyorum. Çünkü Rabbim benden yana. Bu bir alışkanlık haline geldiğinde zihnindeki fırtına diner. Çünkü karanlığı yenmenin yolu onunla savaşmak değil, ışığı yakmaktır. Bazen zihnimiz küçük bir şeyi devleştirir. Mesela hafif bir baş ağrısı olur ama zihnimiz hemen ya ciddi bir şey hisseder. Bir arkadaşın mesajına geç cevap verir, beni sevmiyor diye düşünürsün. Bu vehimdir. Bediüzzaman'ın dediği gibi, vehim yok olanı var gösterir, vesvese var olanı yok eder. Vehim karanlık bir odada ipi yılan sanmaya benzer. Işığı açtığında yılanın sadece bir ip olduğunu görürsün. İşte o ışık imandır. İsra suresi seksen birde Allah diyor ki, hak geldi, batıl yok oldu. Zaten batıl yok olmaya mahkumdur. Zihnindeki korkular, kuruntular batıldır. Onları hakikatle, Allah'a güvenle yok edebilirsin. Kendine sor, bu düşünce gerçek mi yoksa zihnim mi büyütüyor? Ve sonra kalbine fısılda, Allah benimle. Her şey onun kontrolünde. Bu seni özgürleştirecek. Ruhumuz bazen yorulur. Yanlış bir söz, izlediğimiz bir görüntü, taşıdığımız bir pişmanlık, bunlar kalbimizin üstüne toz gibi çöker. Ama unutma, senin özün tertemiz. Allah Tahrim suresi sekizde diyor ki, ey iman edenler, Allah'a samimi bir tövbeyle dönün. Tövbe sadece pişmanım demek değil. Tövbe kalbini geçmişin zincirlerinden kurtarıp Rabbine bağlamaktır. Zümer suresi elli üçte ne kadar güzel bir müjde var. Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Çünkü Allah bütün günahları bağışlar. Ne kadar büyük bir söz, ne yapmış olursan ol, Allah'ın rahmeti seni bekliyor. Bir hikaye anlatayım. Bir adam doksan dokuz kişiyi öldürmüştü. Pişman oldu, affedilip affedilmeyeceğini sordu. Bir alim ona dedi ki, seninle Allah'ın rahmeti arasına kim girebilir? Tövbe etti, yola çıktı ve Allah onu affetti.
Buhari, Müslim. Bu gece bir tövbeyle başla. Küçük de olsa samimi bir tövbe. Kalbinin yükleri hafifleyecek çünkü Allah tövbe edenleri sever. Zikir kalbin ilacıdır. Bazen içimiz daralır, huzursuz oluruz. Neden? Çünkü kalbimiz Rabbini özler. Bakara suresi yüz elli ikide Allah diyor ki, beni anın ki ben de sizi anayım. Düşünsene, sen Allah'ı andığında o da seni anıyor. Bundan daha güzel ne olabilir? Zikir sadece kelime tekrar etmek değil, kalbi yıkamaktır. Sübhanallah dediğinde Allah'ın kusursuzluğunu hatırlarsın. Elhamdülillah dediğinde şükredersin. Allahu Ekber dediğinde her şeyden büyük olan Rabbini yüceltirsin. Bu sözler ruhunu temizler, zihnini sakinleştirir. Sahabeden biri gün boyu dudaklarını kıpırdatır, Allah'ı anardı. Yolda yürürken, yemek yaparken her an zikirle doluydu. Sen de bunu yapabilirsin. Mesela bugün la ilahe illallah de yüz kere. Göreceksin kalbin yavaş yavaş hafifleyecek. Çünkü zikir şeytanın vesveselerini kovar, kalbi güçlendirir. Zihnimiz hep bir şeyleri çözmeye çalışır. Ya şöyle olursa, ya kaybedersem, bu sorular yorar, kalbi sıkar. Ama bir an dur ve düşün, her şeyi kontrol etmek zorunda mısın? Talak suresi üçte Allah diyor ki, kim Allah'a tevekkül ederse Allah ona yeter. Tevekkül, elinden geleni yapıp sonucu Allah'a bırakmaktır. Hazreti Musa'yı hatırla, önünde Kızıldeniz, arkasında Firavun. Ama o, Rabbim benimledir, o bana yol gösterecektir, dedi. Şuara suresi altmış iki. İşte teslimiyet bu. Göremesen de anlamasan da Allah'a güvenmek. Teslimiyet, ben halledemiyorum ya Rab, senin takdirine razıyım demekle başlar. Duaların cevabı geç gelse de, beklemediğin yerden gelse de unutma, Allah'ın planı her zaman seninkinden güzeldir. Teslim olan kalp huzur bulur. Şimdi seçim zamanı. Kötü düşünceler senin kaderin değil, onlar zihninin fısıltıları. Ama sen Allah'ın yarattığı değerli bir varlıksın. Hucurat suresi on ikide Allah diyor ki, zan çoğu zaman günahtır. Öyleyse zihnindeki karanlık senaryolara değil, kalbindeki hakikate tutun. Bu video sana bir davet. Karanlıkta kaybolmak yerine Allah'ın nuruna yönel. Bu gece küçük bir adımla başla. Bir tövbe, bir dua, bir zikir.
La ilahe illallah de ve kalbinin hafiflediğini hisset. Çünkü Allah'a dönüş için hiçbir zaman geç değil. Allah'ım kalbimize huzur ver. Düşüncelerimizi temizle, ruhumuzu rahmetinle doldur. Bizi korkudan, kuruntudan, karanlıktan kurtar. Sadece sana güvenmenin tadını bize yaşat. Tövbemizi kabul et, dualarımızı geri çevirme. Amin. Eğer bu video kalbine dokunduysa bir başkasına da umut olabilir. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutma. Çünkü bir kelime, bir paylaşım bir kalbi değiştirebilir. Allah'ın selamı, rahmeti ve bereketi seninle olsun. Yeni videolarda görüşmek üzere, huzurla kal.